Ne işin var senin burada?
Başın sağ olsun demek için uğramıştım.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Süha ölmedi.
Anlıyorum, bunlar kabullenmesi zor durumlar.
Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun?
Ben yarınki mahkemeyle ilgili konuşmak istiyorum.
Yok konuşacak bir şey. Birazcık hatırın varsa sende yarın gelirsin adam gibi tamam boşanıyorum dersin, bu iş biter.
Ben sana daha önce de söyledim Yıldız. Senden boşanmayacağım. Yani bu ailenin de almasına izin vermem.
Ya bak delirtme beni. Zaten ayakta zor duruyorum. Sen her şeyi berbat ettikten sonra ne evinden bahsediyorsun ha? Ne ailesinden bahsediyorsun?
Ben bunu tek başıma mı yaptım? Ha? Senin bunda hiç suçun yok mu? Elini bir vicdanına koy önce.
Evet, tek başına yapmadın. Metresin Gözde'yle yaptın.
Ya bak, öyle büyük kararlar öyle hemen, öyle acilen verilmez. Biz yarın mahkemeye çıkmayalım. Kendimize biraz zaman tanıyalım. En azından çocuklar için.
Ya sen ne aşağılık, ne utanmaz yüzsüz bir adamsın ya. Ha? Bana bunları nasıl söyleyebiliyorsun sen hala? Bana bak. Bana bak Evren. Yarın o mahkemeye geleceksin ve ne dersem evet diyeceksin. Daha fazla rezil olmadan, ortalığa saçılmadan bu işi temizleyeceğiz. Anladın mı beni? Ha? Duydun mu beni?
Asla böyle bir şey yapmayacağım.
Ne demek asla? Ne demek asla ya?
Ben senden ayrılmayacağım Yıldız.
Ya istemiyorum seni. Çocuklar da istemiyor. İstemiyoruz seni. Bırak git artık hayatımızdan. Anlamıyor musun? Ha?
İyi, mahkemede görüşürüz.
Evren bak. Beni rezillik yapmak zorunda bırakma sakın. Anladın mı? Şimdi defol git. Bana bak, avazım çıktığı kadar bağırırım. Defol git buradan. Yarın mahkemede hele bir şey yap. Hele bir şey yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.